Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Bugün 30'larındaki modern aşklar neden bu kadar çok can yakıyor, neden bu kadar karmaşık, neden bu kadar hızlı başlayıp hızlı bitiyor, bunu konuşalım istiyorum. 30'larına gelmiş bir kadın ya da erkek artık aşka çocuk gibi inanmıyor ama hala içten içe bir şeyleri umut ediyor. Ama bu umut yıllar içinde biriken kırgınlıklarla karışınca aşk olması gereken sıcaklıkta yaşanamıyor maalesef. Birlikte olsak bile gerçekten yakın hissedemiyoruz. Sevsek de kendimizi tam anlamıyla teslim edemiyoruz. Ve çoğu zaman neyimiz eksik sorusuyla anlam veremediğimiz bir uzaklık hissiyle baş başa kalıyoruz. 30'lar hayatla ilgili birçok şeyin netleştiği yaşlar. Ama duygusal ilişkiler genellikle bulanıklaşıyor. Çünkü artık sadece sevdim demek yetmiyor. Kariyer planları, geçmiş ilişkilerin yükleri, özgürlük arzusu, bağlanma korkusu, anne baba olmak isteyip istememek gibi onlarca konu devreye giriyor. Ve biz bu kadar çok mesele arasında aşkı yaşarken değil, analiz ederken buluyoruz kendimizi. Eskiden aşk daha naifti. Birini seversin, yoluna bakarsın ama artık insanlar birini sevsem ne olacak diye düşünüyor. Çünkü güvenmek zor. Çünkü artık kimse tam olarak orada değil. Çünkü herkes B planı tutuyor cebinde. Çünkü insanlar duygusal olarak bir yanda ilişkide ama bir yandan Instagram'da, geçmişinde, kendi kafasının içinde. İlişkilerde netlik yerine bulanıklık moda oldu. Ne biz sevgiliyiz ne de değiliz. İlişkileri flört ediyoruz ama adını koymayalım yaklaşımları. Bunlar sadece belirsizliği değil, yıpranmayı da getiriyor. Ve en önemlisi şu, insan ilişkisinde güven duymazsa kendini bırakamaz. Kendini bırakamazsa gerçek bir bağ kurulamaz maalesef. Ve bağ kuramazsa sevse bile kendini yalnız hisseder. Birçoğumuzun modern ilişkilerde yalnızlaştığımız görülüyor. Çünkü herkes bir yandan anlaşılmak istiyor ama diğer yandan da kalbini açmaktan korkuyor. Ya beni anlamazsa, ya yine terk edilirse, ya ben kendimi kaybedersem.